Sessiz sessiz ağlar gibi vay aman <laughs> Zaman geldi geder vay aman tek göz, göz gözler ben. Gözler baktarım benim odu Hadi, hadi yaşam bu odu odu Ha odu Kış kurtarar yaz olan Ne kadar, gülüş var. ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne Bir yol bulalım Dünyadan kadar, ne kadar, ne ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne ne kadar, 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 ne, ne kadar Kardeş bu mahnıdan iki kilo da mənə çək. Hemen bir tane de mahnı vereyim. Okuyun onları okuyun onu da. Oku görüm, oku görüm. Bayağıdan ne arasınlar? İlk baharım kışa döndü. Bu zalimin yüzünden. Mahnı tanışır. Dostum senin bir suçun yok. Anlıyorum gözümden. Ay can aynat. Bu gece gərənə, xəyalına gəl, gedim, dağı hıra, hiç hır, olmasa çıcıc. Girirsən, yarım gedin. A buca desən nə oldu? Hə? Ay dada. Ha bu da, odur. Ha e, bu o deyəcək. O adına çər e, odur, odur. Ə ondan bu çatlar, bu çat. Ola onlar mən bir dənə də da masturb oxuyum. Maşap, maşap, maşap. O nədir? Ma maşu, maşu, şubşap. Şub Yo, maşa midvət. Bu poğlan qəşəy ya oxdur, goy oxusun. Dolana mənə qolunuz, mənə qola dolunuz. Artıq sevməyəcəyəm. Elə biki sənə dönməyəcəyəm. Ça, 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 ça. Haydi gözəlim. Şəhər Bol bol gelebilirsen ama bunları okuma orada. Döyecekler, seni döyecekler orada. Onsuz da bir defa döveplersin. <laughs>